Arkadaşlar siz mi geldiniz? Ben zaten uyanmıştım. Saat on ikide uyan, saat on ikide uyudum ben. Saat altıda kalktım. Ha. Ben iyiyim, bir şey yok. Hop. Evet arkadaşlar. Uh, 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 uh. Allah. Ne oluyor ya? Ee! Ne oldu ya? Bir de, bir de bir şey patladı. Hmm. Bu ne lan? Woo! Gideceğim ben. Woo! Oğlum bugünlük çok şanssızım ya. Bir bir gideceğiz. Yeah! Ya oyun benim. Bu mantar ne lan? Ana yesem. Ne oluyor acaba? Hı? Hı? Ne oluyor ya? Kafam büyüdü. Bir daha yiyeyim. Yok. Ana benim kafam niye büyüdü lan? Neyse bir şey olmaz. Selam. Wow. Ya bak beni dışarıdan attılar. Beni neden dışarıya atıyorsunuz ha? Beni niye dışarı atıyorsunuz? <laughs> Patron nerede lan? Şşt, patron bunlar, bunlar beni dışarıya atıyorlar. Şimdi sen git. Sen mi atmıştın lan az önce? Sen mi atmıştın? Git lan dışarıya. Git. Git. Git lan. Git. Git dışarı. Ağlama. Ağla. Bebek gibi ağla.
İşte öyle duvarın içine girersin. Sen atmışsın lan. Sen atmışsın. Sen atmışsın. Bu ne lan, televizyonda oyun çıktı. Televizyondan oyun çıkmış. Wow. Bu oyun bayağı zor ya. Neyse. Neyse ben. Ölün lan siz de. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz, bunlar beni daha daha çok yakalayamazlar. Oo, mangal mı yapıyorsunuz lan? Oğlum beni niye çağırmıyorsunuz lan? Hoppa. Ver, ver, uçuyorum. Hayır, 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 ben sana gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Aa, aa. Hah. Nasıl gideceğim? Ana, kapı kırıldı ya. Merdivenden niye inemiyoruz? Hop. Viu. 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 Ha, basketbol topu. Neyse. Ha, kayacağım. Kaymak istiyorum. Kaymak istiyorum. Viu. Viu. Taklattım. Viu. Uçuyorum. Uçuyorum. Viu. Wow, uçuyorum. Uçuyorum. Ah. Bugün çok şanssızım ya. Dur anneme gideyim. Anne, anne. Oğlum ne oldu sana ya? E, elin ayağın büyümüş ya. Kafan da büyümüş senin. Gelirken ekmek de al. Ekmek mi? Bu ne lan? Anne sen cips mi yiyorsun lan? Sen, sen cips mi yiyorsun? Ben sana cipsi yasaklamadım mı he? Oğlum tamam vurma. Vuracağım. Vuracağım. Hop. Oh, oh. Bir şey olmaz. Wow, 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 wow. Orada baksana ya. Allah Allah. Böyle sanki, sanki ben ne yaptım? Ne yaptım ya? Ben e, sanki öldürdüm, öldürmüştüm bunu. Ne yaptım ben bunu arkadaşlar? Bir şey yapmadım değil mi? Evet. Bir şey yapmadım. Au!
Her gün niye bir, bir şey patlıyor ya? Şşt, dayı. Dayı mangal mı yapıyorsun ya? Dayı bana da, bana da birazcık yapsana. İki tane var. Bir, bir sana bir bana. Hayır ikisi de benim. Ne ikisi de senin mi? Bir benim olsun bir senin olsun. İkisi de benim de. Yanasın işte öyle. Anam Allah'ım yanıyorum yanıyorum. Yüzüm yandı anam. Yüzüm yandı. Aa! Heh, ölmedim ben ölmedim. Aa! Dayı önüne baksana ya, her gün bana vuruyor. Görüyorsun sen. Huyu. Huyu. Selam. Woo! Bu ne? Woo! Sen benim arkadaşlarımı mı e, kaçırmayı düşünüyorsun he? Ne kaçırması ya? Ben hayvanat bahçesine gelmedim mi? Git. Ben hayvanat bahçesi diyor. Utanmadan. Yatacağım ben burada. Oğlum yatamıyorum ki. Git. Tam adam bile bir de geliyor. Nereye gitti lan adam? Adam burada. Git oğlum. Git. Oğlum bu biz, bizim Muhammed de uyuyor mu hala? Şşt. Oğlum Muhammed. İşe gideceksin. Uyan. Uyan oğlum. Hop. Uyu. Muhammed'in yanına gidemedim. Bugünlük çok şanssızım ya. Kafama, kafama bile bir adam nedir lan bunun adı? Kafama kapı bile giyiyor ya. Aha uçan kadın. Uçan kadın bir, birazdan uçacak. Abo. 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 Öldü gitti. İşte. Oğlum Muhammed uyuyor ya. Kalk. Kalk lan. Kalk. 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 Kalk oğlum. Oğlum bak kalk diyorum. Uyu, uyuyacağım. Bırak beni. Uyuyamazsın.
Ya uyuyacağım. Bırak beni. Bırakmayacağım ki. Bırakmayacağım ki. Gel lan böyle. Gel hele gel gel. Ya bırak beni. Bırakmayacağım ki. Ya bırak. Allah'ını seviyorsan bırak beni. Ya lan trenin yanına koyacağım seni. Ne? Ya Allah'ını seviyorsan bırak. Bırak. Böyle bekleyeceğiz tren gelene kadar. Ya. Yetişin komşular. Bu keçi beni bırakmıyor. Abi ne zamana kadar bekleyeceğiz? Çamurun içine yapıştım bildiğin ya. Aha geliyor. Lan. Lan oğlum adam nereye gitti? Ana. Adam, adam ısınlandı galiba. Neyse ben gideyim. Hop. Alo. Hey. Allah Allah. Neden sarsızım ya? Neden? Siz kovulun lan, öküz olun. Sen de olacaksın öküz gibi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bırak beni. Artık güçlendim ben. Yanamıyorum. Ben niye yanamıyorum o zaman? Ben, ben niye yanamıyorum? Ne çabuk güçlendin. Ben de güçlendim. Ne? Sen de mi güçlendin? O ne oğlum? Şimdi, şimdi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hadi ben gidiyorum. Neye gidiyor bu ya? Şimdi ben onların eğlenceli yeni bozayım da. Hop. Geliyor. Bak ta tasım geliyor bak. Lan oğlum ne bu? Oğlum. Eğlencemizi bozdu ya. Bozmadı ki. Ne? Bozmadı mı? Nasıl bozamaz oğlum? Nasıl bozamaz? Nasıl bozamaz lan? Eti götüreyim o zaman. <laughs> et, et bundan sonra da benim. Lan oğlum götür bunu. Lan getir. Getirmem ki böyle duy. Ah! Oğlum çabuk geldi lan yüzüme. Oğlum ben bunu da yanlayamıyorum mu lan? Neyse bir şey olmaz. Aha adam yandı. Bir şey olmaz, yanarsa yansın. Ana burası değil lan. Ana.
Ana eğlenceliymiş la. Beğendim ben. Ama arkadaşlar aslında bu araya giyince eskiden oyunun dibinden çıkıyordunuz. Ben denedim oldu. Aha dur yazıyor. Dur stop. Stop'u kırayım. Burası Türk oğlum. Burası, burası Amerika değil. İngi, İngiltere değil. Gel oğlum gel. Ben bu stopu kıymaz mıyım size? Burası Türk. Türk burası Türk. Dur tır seni ezsin de. Tır bu stop seni ezsin de. Aklın, aklın başına gelir. Gel oğlum. Burası İngiltere ve Amerika mı he? Burası Amerika mı? İngiliz. Ne diyorsun oğlum? Ne diyor lan? Akokikiko. Ne diyor oğlum? Burası Türk diyor ya. Hmm. Oğlum oğlum. Ben Türk'üm ya. Türk'üm. Sen Türk müsün? O zaman bilmem. Burası Türk. Türk burası. Bakalım ezdi mi topu? Heh, aferin tır. Oradaki şu, şu topu şey yap işte. Burası Türk. Selam. Eee, bakkalcı abi. Şu parayı alabilir miyim? Selam. Görüşürüz. Allah. Niye alamadım ya parayı? Para nerede? Ben aldım ki. Ya Allah sana ya. Zaten zaten para var ki. <laughs> Şuradaki parayı alayım. Hoppa. Buradaki şeyi satın alayım. Hop. Ama öldü. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Geldik. Bu daha fazla gelişim videolarını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.